İtalya'da düzensiz göç sebebiyle OHAL ilan edildi. İtalya, Akdeniz üzerinden devam eden düzensiz göçmen akınlarını yönetebilmek için olağanüstü hal ilan etti. İtalya'da düzensiz göç sebebiyle OHAL ilan edildi. İtalya hükümeti Akdeniz üzerinden devam eden düzensiz göçmen akını ile mücadeleye ilişkin yeni kararlar aldı. İtalya Sivil Koruma ve Denizcilik Politikaları Bakanı Nello Musumeci'nin önerisi üzerine İtalya hükümeti, kaçak göçmen girişimleri ile mücadele edebilmek için ülke çapında 6 ay süreyle OHAL ilan etti. İtalya'ya Akdeniz'i aşarak gelen düzensiz göçmen sayısının son dönemde hızla artması, Başbakan Giorgia Meloni liderliğindeki sağ koalisyon hükümetinin yeni adımlar atmasına yol açtı. Başbakan Meloni, kabine toplantısı ardından yaptığı yazılı açıklamada, "Göçmen akışlarının yönetiminin daha etkili ve zamanında yanıtlar verebilmek için göç konusunda olağanüstü hal kararı aldık" ifadelerini kullandı. Düzensiz göç akınlarının ülke topraklarındaki idaresine yönelik OHAL'in 6 ay süreli olacağı ve acil durumlar için 5 milyon euroluk kaynak tahsis edildiği açıklandı. OHAL ile düzensiz göçmenlerin yönetimi ve ulusal topraklarda barınmaları açısından daha etkili ve zamanında cevap verilmesi planlanıyor. Öte yandan geçtiğimiz cuma gününden bu yana İtalya sahil güvenlik ekipleri 2700'ün üzerinde düzensiz göçmeni kurtardı.